Amacım 35 kilo almak. Hayır hayır. Atılmıyor ama bak bak oluyor. Yemin ediyorum bak oluyor. At. Let's go. It's all about humanity. Herkese selamlar arkadaşlar. Kanalımız hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Canlı yayında oynadığımız efsane güzel oyunlardan bir tanesi sizlerle olacak. Eminim sizler de nefesinizi bizim gibi tutacaksınız. Keyifli seyirler. Şimdi abi kimse gelmiyor gözüküyor. Sonra hemen adam oluyor. Olama M4 buldum. İki mermi kaldı. Arkadaşlar hiç uğraşacak halim yok. Hızlıca araç atmam lazım. Açılır mısın? Takılıp duruyorum. Meslem kaç bin? O onlardan değilmiş ya. <laughs> e ya buradaki adam ne yaptı? Da? Gitti mi? Mermi sıfıra sıfır. Ee? Murat? <laughs> ne yapacağız abim? Arkamda bir tane bot geliyor da. Ya abi hep böyle oluyor ya. Dostumdan bir şey çıkar mı acaba? MS'ye bak ya Oradan da beni vur. nasıl bir saçma oyun lan? Konuşmuyor lan bu adam. Bir saniye gebirir misiniz lütfen? Tamam bütün killleri aldık burada çektik de. Biraz daha oyuna konsantre devam edeceğim. Tamam araba bulup devam edeceğiz arkadaşlar artık. Adamlarla zorlu savaş geçti ya. Mermisizlik çektik. yere geldi. Problemler yaşadık. Ama bir araba bulmam lazım. Küçük bir canlı oradan çıktık falan iyiydik. Kalbim güm güm oldu demiş. Bazen bizim de oluyor. Bu saatten sonra biraz daha riskli oynamamak lazım aslında. Zaten her türlü adamları vuracağız. Ama önemli olan adam bulmak. Hızlı oynayacağız. Güzel bir maç. Bizim için değerli olabilecek maçlardan bir tanesi. Neyse oyuna tekrar konsantre oluyoruz. O adapte olalım. Fişek atmışlar önümüzden. Fişek iyidir. Fişekten bir AVM alırsak bu oyun var ya bize bir göz kırpar haberiniz olsun arkadaşlar Hani win geliyor hadi bakalım falan gibisinden bir göz kırpar bize Önümüzde bir tane araba var Burada bir araba durmuş Orada adamlar var Bomba çekti. Attığı bomba nereye gitti acaba? İzlemek istiyorum. Çok, çok iyi. Acaba fişekçi bunlar mı? Ee, bunlarmış. O zaman buraya başka takımlar gelebilir arkadaşlar. Kar 98'i çekeceğim. Arkamdan biri var. Evet, AVM'yi de çektik. Buradan maçı salmayız diye düşünüyorum. Böyle maçlar bizim için çünkü değerli. Leş sayım 30'u çok rahat geçecek bir sayıda. Yani 37-38 bile olabilir. Bakalım. Yani çok kendimizi uçurtmamıza gerek yok. Bahis oynayanlar da var. 20 kil alabilir muhabbeti var da var. Bakalım. Amacım 35 kil almak. Genelde 33-35 arasında kalıyorum ama Abi birileri ölüyor bir yerlerde ölmemeleri lazım Onların ölmemesi lazım Pochinki'ye bir bakacağım belki Pochinki dedelerdi de ya iyi ölmemeler lazım yani benim takımlarla savaşmam lazım Benim daha çok kill almam lazım Risk alıyorum Bütün kapılara çık ama bir ses yok Alanı bir tık ortalamam lazım Yani kill bu kadar çok yani risk almaya gerek olmaz ama daha çok kill alabilmek için risk almak her zaman iyidir arkadaşlar Biraz daha gezip adam bulmam lazım ya kill sayısı azaldıkça üzülüyor insan ister istemez. Allah'ım çok büyük ya. Yani. Bu kadar adam bulmak da bir bir, ha, bir hayli zor. Ben de üzgünüm yani şu an. Daha çok kill istiyorum. Yani birçok yeri gezdim. Henüz birilerine rastlayamadım. Bu kötü bir haber yani. Bu kötü bir olay yani. Haber nereden çıktı? Drop'a bir pusu atacağız. Ona birileri gelirse güzel. Gelmezse şansımız yokmuş deriz. Galiba şansımız yokmuş. Geldi biri. Nasıl ya? Bir buggy daha gitti oraya tepeden bakıyor. Kontrol ediyorlar büyük ihtimalle. Boş dedi gidelim dedi. Buradan oraya bomba gider mi acaba? Aslında düşünüyorum ben. Arkadaşlarına gelecekler. Bir tanesi geldi buraya. Diğer iki tanesinden biri buraya gelecek mecburen. Temkinli oynuyorlar. Lan. <laughs> olan olayını gördünüz mü? Çok korktum orada ya. MS bir gitti bir şeyler oldu orada. 20 leş aldık bu arada. Bu saatten sonra bir tık daha rahat oynayacağım çünkü 20 leş iddiam vardı. Ve 20 leş alacağımızı söyledik. Alamayacağımızı söyleyenler vardı. Maalesef onlar yanıldı ama onlar bile şu an mutlu yani kaybetmelerine rağmen o çok iyi maç dönüyor falan diyerekten. Onlar da çok mutlu. Güzel çıktık. Hala çok geçtiği birçok şey için. Oy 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 tepeye geldiler derken yani alanın dışına gelmeleri çok hayır alamet değil. Yani alanın dışı burası yani ve bir dakika var. Yani neyse. Ghost demek istemiyorum ama tamam. Ghost demek istemiyorum ama MSM e bakacağım şimdi 56 72 çok iyi meseller ama Oğlum o adamlar hala inat bu arabayla devam etmeye çalışıyor ha o arabayı patlatırsam bu iş olur. Oğlum sizi alana katmam yok. Oğlum ben de alan dışına dışına oynuyorum ya. aç kolları. geleceğim tamam burayı da hallettik gibi arkadaşlar ama hala işimiz zor biri çıkıp selamun aleyküm abi diyecek gibime geliyor ha Vallahi o müzik bize bana hırsız getiriyor ama bakalım loot atamadık mermimiz az şuralardan böyle gezip işimize yarayacak bir şeyler toplayabilsek iyi olabilir de ben o kadar loot atmayı seven biri değilim Dediğim gibi dikkatli oynadığım oyunlardan bir tanesi. O drop'a gideceğim. O drop'tan mutlaka zırh almam lazım. O araba benimdi. Tamam. Burada bir yerdeydi drop. Göremiyorum. Drop neredesiniz beyefendi? Ha, çok uzak. Oha bayağı uzakmış bu arada. Abi çok sıkıntılı bir yere düştü o drop. Yani herkesin gözü o droptadır kesinlikle. Ben niye gidiyorum bilmiyorum. Risk işte. Oğlum son alan ortalıkta gezinip duruyorum ya. Çık bir zirveye oyna işte oradan. Neyin tava, tatavası tatavası. Neyin tatavası bu? Tatavay değil mi? Doğru mu bildik? Duydunuz? Bomba atamıyorum, bomba çekemiyorum. Hayır hayır. <laughs> ah, tanımıştı beni. Tanımıştı beni. Onlara teşekkür ederim bana altı getirdikler. Huh, çok dikkatli bakmaktan e, gözlerim vardı. Gergin bir oyun. Ee, bu bizden. Ama alana girecek zaten. Yani 26 leş var. Alt aha bir zıplıyorum da. Çünkü size de selam olsun. Özür dilerim arkadaşlar. Biliyorsunuz ki banyıyoruz. Bana destek verdiğin için kilde teşekkür ederim. Ya bu kadar hareketli olmamın bir şeyi yok. Anlamı yok. Ben seni gördüm dostum orada. Yine de sen bilirsin. Orada bir kafa gördüğüme yemin edebilirim ama. İspat edemem. Oğlum bu sürüş şartı ne alakalı lan? Binemiyorum ha. Sür bin yapıyorum. Yok. Bug olmuştur yakınından geçtiğimiz Dur bir binip çinelim. Düzelecektir. Düzeldi. Bombayı atamıyorum. Bu nasıl iş ya? Ben de molotof atarım. Hayır, hayır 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 hayır. Ya atılmıyor ama bak bak oluyor. Yemin ediyorum bak oluyor. Atmıyor, atmıyor. Boom. Bir tane atıyor bak oluyor lan. Arkamdan biri gelip beni vuracak. Boom. Taşın arkasında bir yerde 2 düştü Bin. Let's go 32 leş Winner winner chicken dinner Çok zorlu bir maçlardan bir tanesiydi Böyle bir heyecan yarattıran maçlardı Hani böyle üf of a, uy, demek de demeye gerek yok ama hani yaşlı nefes tutturan bir maçtı gerçekten nefesimizi tuttuğumuz o güzel anları birlikte benimle birlikte paylaştığınız için bana destek verdiğiniz için hepinize teşekkür ederim arkadaşlar. Hala kanalımızı takip etmiyorsanız bir kanalımızı takip ederseniz ve hala Nimo TV'de bize gelip bunları canlı yayında yapıyoruz biz bu arada. Gelip bize canlı yayınlarımıza katılmak istiyorsanız aşağıda açıklamalar kısmında da var. Youtube'dan bize abone olun, like atın. Teşekkür ederim. Nimo TV'den bunları izleyenlere de canlı gören teşekkür ederim. Sizler de bizi takip edebilirsiniz. Başka videoda görüşürüz. YouTube'daki güzel ailem.